Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz. Arkadaşlar GTA 5'te 5 yıldızdan kaçmaya çalışacağız ama normal arabayla değil. GTA 5'in en külüstür arabasıyla kaçmaya çalışacağız. O külüstür araba da haritadan göstereyim size hemen. Ya şurada bulunuyor, şurada gördüğünüz gibi. Ya burada bulunuyor ya da şurada. Nerede o? Şurası. Aynen. Ya burada ya da şurada. Bir yer daha var ha, şurası. Küçük şehir gibi bir yer. Yani küçük köylerde bulunuyor, şuralarda falan, orada bulunuyordur tahminime göre. Oralara doğru gideceğiz, bakalım orada bulabilecek miyiz GTA 5'in en külüstür arabasını. İşte dediğim gibi o külüstür arabayla 5 yıldızdan kaçmaya çalışacağız. Şimdi ben oraya doğru gideceğim ama buraları kesmem lazım çünkü video uzar, bayağı uzar, yani bir 20 dakika oraya gitme sürer. O yüzden buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi dediğimiz yere geldik. Şuraya atladım arkadaşlar, yalan yok, bak şuraya atladım. Neresiydi orası? Evet, buraya atladım, burası çünkü burada çıkmayacaktı. Giderken de oraya baktım zaten, orada yoktu. Şuraya bir bakıp orada çıkmazsa arkadaşlar direkt buraya geleceğim. Burada belki. Burada çıkma olasılığı çok. Ama burada çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ama burada çıkar belki, çıkmaz yani. Şimdi burayı bir arayacağım. Şöyle külüstür arabaları bulmaya çalışacağım. Külüstür araba bularsak artık 5 yıldızdan kaçmaya çalışacağız. Videoyu kapatmadım. Yani o arayı kestim ama burayı kapatmayacağım. Yani sizlerle birlikte o külüstür arabayı arayacağız. Şimdi bakıyoruz öyle. Şöyle sağa sola bakalım ama burada çıkacağına tam emin değilim ya. Bence gösterdiğim köylerde çıkacak. Şimdi gidelim. Şu yok ya, bu kaçarız bununla. Ya buralarda olmayacak gibi gözüküyor. Bakıyorum böyle ama. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz öyle, bulabilirsek güzel olacak ama bulamayacağız gibi gözüküyor. Bakıyorum. Şurada ne var? Orada normal araba var. Şimdi bu olmaz yok. Bakıyorum. Şurada olabilir mi acaba? Sağ sola park edebiliyorlar çünkü. Burada da yok arkadaşlar. Buraya da baktık. Arkadaşlar az daha bakacağım şöyle sağa sola. Eğer bulamazsam artık gideceğim burada. Çünkü burada bulamadık. Arkadaşlar bayağı bir yere baktım ama burada bulamadım. Artık gösterdiğim yere gideceğim. Burada yok çünkü ben bulamadım burada, şehir yani küçük kasaba gibi bir yer olduğu için orada bulamadık ama şu köy gibi yerlerde buluruz %100. Şuraya gelelim şimdi bak. Şurası.
Evet. Tamam, buraları yine keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim yere geldik. Burası da belki burada bulabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya geldik. Şimdi arabaya aramaya başlayabiliriz ve artık. Burada da çıkmazsa artık yuh yani, bayağı gittik yani. Dağlarda olmaz, hiç sanmıyorum dağlarda olacağını. Şimdi buralarda bir bakalım. Burası kasaba gibi bir yer. Buralarda çıkabilir. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz öyle de hiç çıkacağına benzemiyor yani. Az daha bakacağım ben şöyle sağa sola. Muhtemelen böyle en diplerde falan çıkabilir o külüstür arabalar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane buldum. Şu önde giden bir tane araba var. O arabayla külüstür sayılır bence bu ya. Bayağı sarılır hem de, dur.
You bitches can fuck yourself.
Tamam. Hazır polis sesle yakalandık zaten, direkt bir yıldız olduk. Bence bu arabayla kaçabiliriz. Bu araba külüstür çünkü hız bile yapmaz bu araba. Şimdi ben bir 5 yıldızı çıkarmaya çalışayım polisleri. Oraları da keseceğim arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun sürecek. Evet arkadaşlar, 5 yıldız olduk gördüğünüz gibi. Yani bayağı uğraştım yani. Bir saatim falan aldı bu 5 yıldız. Oyunda bayağı zorlandım yani. Neyse. Oha oha bayağı. Lan lan öleceğiz öleceğiz. Şu tarafa doğru kaçmaya çalışacağım. Az sesi kısmam lazım. Evet, çünkü benim sesim büyük. Neyse, şu tarafa doğru gideceğim. Dağlara kaçacağım arkadaşlar. Dağlarda bizi bulamazlar. Oğlum bayağı çok var lan. Oha. Şimdi arkadaşlar şöyle kaçıyoruz. Araba kartı çıktı zaten gördüğünüz gibi. Yani külüstür araba falan dedik ama bayağı gitti yani. Şimdi arkadaşlar kaçmaya çalışıyorum. Canımız azalıyor gittikçe. Lan tren geliyor, tren geliyor. Dur, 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 tren geliyor. Şurada saklanabilir miyiz? Bir dakika. Şuradan gidersem belki görmezler. Tren yoluna gitmem lazım. Şöyle. Burada görmezler herhalde ya.
Evet arkadaşlar, bakalım kaçabilecek miyiz? Arkadan geliyor. Dur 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 dur. O bizi görmemesi lazım. Görürse direkt gittik yani. Evet, helikopter gördü bizi ya, neyse. Şimdi dağa çıkarsak çok belli oluruz. O yüzden dağa çıkmayacağım. Direkt böyle tren yolundan gideceğim. Vuruyorlar bir dakika. Helikopter bizi çok vuruyor ya. Kapalı bir yere gitmemiz lazım. Bu arada araba cidden gitti ya. Araba cidden gitti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Şimdi şu tren yolundan böyle gideceğim arkadaşlar. Eğer helikopter bayağı vuruyor bize ya. Helikopter çok sıkıntı zaten. Herlerden görüyor helikopter bizi. Bu arada arabada parti çıktı, yanacak az sonra. Helikopter bizi vurmaması lazım. İki tane helikopter var yani tepemizde. Evet, tren geliyor. Artık şu taraftan şöyle gitmeye çalışacağım. Aslında treni atlayıp kaçabiliriz de. Ama biz dedik arkadaşlar külüstür arabayla kaçmaya çalışacağız. Treni atlayamayalım. Ama araba yanacak. Dur. Bir dakika, şu tarafa doğru kaçmalıyım. Herlerden bizi görüyorlar helikopterler. Nasıl kaçacağız biz? Bir dakika. Şunun altına saklanabilir miyim acaba? Saklanabilir miyim? Saklanamam tabii. Nereye saklan? Şöyle saklansam araba yanacak çünkü. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyoruz da bayağı zormuş ya. Yani bir de külüstür araba olması bayağı zor. Araba yanacak çünkü. Evet. Olmayacak galiba. Kazanamayacağız. Oha. Oha. Rüzgar gülüne çarptı helikopter. Bak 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 bak. Arkadaşlar rüzgar gülüne çarptı helikopter. Gördünüz zaten şurada, bak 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 nasıl çarpıyorlar. Bir dakika, şu dağa doğru kaçmaya çalışacağım. Şu rüzgar gülleri işime yaradı yani. İlk defa işime yaradı, neyse. Ha, birisi tamam. Şu rüzgar güllerinin altından gideceğim çünkü oraya vuruyorlar gece. Şimdi arkadaşlar şu dağa doğru çıkmaya çalışacağım. Helikopterler gelemiyor. Rüzgar gülleri var, onları çarpıyorum. Evet izimizi kaybettirdik. Dur, şuraya inersek kaçtık demektir.
Bir dakika, bizi helikopter görmemesi lazım. Bir saniye, bir saniye. Var ya, şu anda ucu ucuna kaçıyoruz. Ucu ucuna. Lan geyik var lan. Aa, geyik. Araba patlamaması lazım. Araba çok ısındı. Motoru görüyorsunuz. Yani yandı yanacak. Şu arabayı alsam külüstür. Bu da külüstür yani. Bu da külüstür yerine geçer. Evet. Yine yakalandık ya. Neyse. Lan bu arabayı aldık da öbür araba daha iyi ya. Neyse. Evet, yine izimizi kaybettirdik. Arkamızdan yine bir helikopter geliyor. Hayır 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 hayır. Tamam. Helikopter bizi görmüyor. Şu taraftan kaçarız belki. Tren geçse aslında trenle kaçabiliriz. Evet, helikopter bizi görmedi. Nasıl görmüyor lan oha. Arkadaşlar araba bayağı külüstür yani araba gitmiyor resmen gördüğünüz gibi. Keşke öbür... Arkadaşlar şu anda kaçmaya çalışıyorum ama yani görmüyorlar beni, görmüyorlar şu anda, yandan yandan kaçıyorum. Evet, gördüler. Şu gördü var ya, şu gördü, hep şu gördü. Neyse. Bu araba çok yavaş arkadaşlar. Biz bunda kaçamayacağız, çok belli. Ya belki kaçabiliriz yani, çok şey yok. Şimdi daha doğru çıkmam lazım. Şu yani tepelik bir yer olursa bence kurtuluruz, daha yani daha gideriz. Ha, rüzgar güllerini çarpıyorlar aynen. Şu alttan doğru yardıracağım artık. Şu rüzgar güllerinin altından gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Oralara helikopter vurabiliyor çünkü. Çarpıyorlar rüzgar güllerini. Evet, lastik patladı, geçmiş olsun. Gittik ya, biz bayağı gittik. Araba yavaştı. Tekerlek patladı, iyice yavaş oldu. Şu köprünün altına girebilirsek belki bir kurtulabiliriz. Yok, oraya girersek bence iyice bulunur. O yüzden şu tarafa doğru gideceğim. Orada yol var çünkü. O yol olmasa belki oradan kurtulabilirdik. Geyik çekil geyik, öleceksin geleceksin. Arkadaşlar yola doğru çıkmayacağım. Yola çıkarsam direkt buluyorlar çünkü, o yüzden şu arada takılmaya devam edeceğim.
Ya bu helikopterler çok şey ya. Direkt buluyorlar bizi havadan olduğu için. Biraz sıkıntı. Bir de araba yavaş olduğu için hiç kaçamıyoruz. Yani hızlanıp kaçamıyoruz de. Bir de arkadaşlar araba yavaş olduğu için araba bayağı yavaş. Araba gitmediği için yani yakalanıyoruz böyle. O ölmedi mi? Ha, öldü. Şuradan şöyle şu tarafa doğru gitmeye çalışacağım. Bu araba da pert oldu çünkü lastiği falan da patlıyor. Bak gördünüz mü, rüzgar güllerini çarpıyorlar helikopterler. Şimdi şuradan şöyle atlamaya çalışacağım. Evet, atlayabildim. Şöyle gideceğim arkadaşlar. Şu yolu gördüğünüz gibi öyle gideceğim. Buralara polis gelemiyor yani. Şu helikopterler bir şey yapıyor. Araba şuraya bile zor çıkıyor arkadaşlar. Siz düşünün. Arkadaşlar şimdi evet önümüzde polis arabası çıktı ve iki tane çıktı. Bir dakika. Şöyle artık bırakacağım kendimi. Neyse. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. İki lastiğimiz birden patladı galiba. Tam göremiyorum derken uçurumdan yuvarlandık, evet. Lastik havada gidiyor şu anda. Jant havada gidiyor. Evet. Gittik. Kesinlikle öldük. Arkadaşlar uçurumdan yuvarlandık. Şimdi dur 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 dur, çarpmıyor, çarpmıyor. Geri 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 şu dağa çıkalım. Aa şu bir dakika. Şuraya gidersek belki kurtarabiliriz. Evet, araba gitmiyor, araba gitmiyor. Bir dakika, araba bozuldu. Lastik patlamış, o yüzden gidemiyoruz arkadaşlar. Hadi hadi, araba patlamış.
Evet arkadaşlar. Yani kaçamadık çünkü niye kaçamadık? Araba gitmiyor. O kadar ateş ediyorlar ki araba bozuluyor, gitmiyor. Zaten orada bir araba değiştirdik. Nereden aldıysam o arabayı. Yani araba gitmediği için öyle kaldık. Belki oraya gelebilseydik oraya, orada kurtarabilirdik. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelelim. Umarım güzel bir video olmuştur. Siz de video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.